Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle zarif güzel bir model daha göstermek istiyorum. Bunu hem bayan örgülerinde hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Örgümüzün arka tarafı bu şekilde hanımlar. Modelimiz şöyle şurada 8 ilmekten oluşmakta. 2 ilmek de patika yolu için, yani 10 ilmek ve katları artı en son 5 ilave ilmek atıyoruz hanımlar. Şimdi ben size şöyle bir ufak parçada göstermek istiyorum. Siz yapacağınız örgünüze göre ilmeklerinizi ayarlayacaksınız. Şöyle orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş kullandım. Siz yine her zamanki gibi öreceğiniz örgünüze göre, ipinize göre, şişinize göre hepsini birbirine ayarlayacaksınız. Örgünüz gevşek olabilir, sıkı olabilir. Evet hanımlar. Şimdi şöyle bakın, ben ilmeklerimi attım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa alıyorum. Bir tane ters ilmek yaptım hanımlar. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Şimdi burada patika yolu için iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Bakın ajur doladım, iki ilmeği birlikte tuttum. İpimi bu tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada iki tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın ikinci ilmeği alıyorum. Ön taraftan sağ şişime taktım. Arka taraftan birinci ilmeğimi sol şişime taktım. Tekrar sağ şişimdekini aldım ve örüyorum. Bakın bu iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım hanımlar. Patika yolu için ajur doladım. 2 tane ilmeğimi birlikte tuttum. İpimi bu tarafa aldım. Ters ilmeğim şöyle ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi ördüm. Sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün arka tarafında ters ilmekleri ters olarak örüyoruz. Düz ilmekleri düz olarak örüyoruz. Patika yolu için iki tane ilmeğimi, birisi ilmek birisi ajur. İkisini ters ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum.
Arada iki tane ters ilmeğim vardı. Ters olarak örüyorum. Tekrar 3 tane düz ilmeğim var hanımlar. Düz olarak örüyorum. Tekrar patika yolu ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi hanımlar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Bir alt sırada önce ajur dolamıştım, sonra çift tutmuştum. Şimdi iki ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. Sonra ajur doluyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var hanımlar. Bir tanesini düz olarak örüyorum. Ajur doluyorum. Tekrar diğer düz ilmeğimi örüyorum. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar patika yoluna geldim. Burada da alt sırada önce ajur sonra iki ilmeği birlikte tutmuştum. Şimdi bu sırada önce iki ilmeği birlikte tutuyorum. Sonra ajur doluyorum. İpimi bu tarafa aldım ve ajur doladım. Kenardaki ilmeklerimi ördüm ve sırayı tamamladım hanımlar. Şöyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün arka tarafında ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Ajur ve diğer ters ilmeğimi üçünü ters olarak ördüm. Tekrar tersleri ters, düzleri düz. <clears throat> Pardon, çok affedersiniz. Şimdi hanımlar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar patika yoluna geldim. Bir alt sırada iki ilmeği bir tutmuştum. Sonra ajur dolamıştım. Şimdi önce ajur doluyorum. Sonra iki ilmeği bir tutuyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi model kısmına geldim hanımlar. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ters ilmeklerimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım ve patika yolunu yapıyorum. Kenardaki ilmeklerimi ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafında tersleri ters olarak, düzleri düz olarak örüyoruz. Modelimizi örgümüzün ön tarafında kuruyoruz. Tekrar örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar patika yolunu yapıyorum hanımlar. İki ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doluyorum. Şimdi burada 3 tane düz ilmeğim oldu. 1, 2, 3. İpimi bu tarafa alıyorum. Tekrar ters ilmeklerim. İpimi diğer tarafa aldım. Patika yolu ilmeklerimi örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Ve kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle. Örgümün arka tarafındayım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Bakın bu şekilde hanımlar. Şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Önce ajur doladım. Sonra iki ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüm ve ipimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. Ajurdan sonra 4 tane düz ördüm. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Tekrar patika yolu için 2 ilmeğimi birlikte tuttum ve kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Evet hanımlar. Tekrar örgümüzün ön tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Patika yolu için iki ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi hanımlar bakın burada 1, 2, 3, 4 tane ajurum var. Ajur sıram oldu. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmeğim oldu. Bundan sonra ajur yapmıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. İlk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi çeviriyorum. Şu şekilde ikinci ilmeğimin arka tarafından ikisini birlikte tutuyorum.
1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüm. 2 tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım, ajur doladım. Kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Patika yolu için ajurumu doladım. 2 tane ilmeğimi birlikte tuttum. Şöyle bakın, patika yolu da çok güzel devam ediyor burada. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm hanımlar. Burada 2 tane düz ilmeğim kaldı. Birinciyi alıyorum, ikinciyi çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. 2 ilmeği birlikte tuttum. Kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Patika yolu için iki ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım ve ajur doladım. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada 1, 2 tane düz ilmek ördüm. 2 tane ilmeğim kaldı. Birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tutuyorum. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Patika yolu için 2 tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. Bakın hanımlar, çok güzel oluyor gerçekten. Bu renkte de çok güzel durdu. Zaten bu model her renge de yakışır. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Ajur doluyorum. İki ilmeğimi birlikte tutuyorum hanımlar. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. Bir tane düz ilmek örüyorum. 2 tane ilmeğim kaldı. Birinciyi aldım, ikinciyi çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ördüm. Ajur doluyorum. 2 ilmeği birlikte tutuyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve diğer ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz olarak devam ediyorum.
Evet hanımlar, modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir üsttekine geçeceğiz. Aynen buradaki gibi yapıyoruz. Ben yine buradaki gibi kurulumunu yapayım hanımlar. Sıra tekrarıyla devam edeceksiniz. Evet. Şimdi bakın burada iki ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım ve ajur doladım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Tekrar bu iki tane ilmeğimi alıyorum. Aynen buradaki gibi ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bu aşağıdan gelen ilmeğimi ön taraftan aldım, ördüm. Şimdi diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. İki tane düz oldu. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ördüm. 2 tane ilmeğimi birlikte tuttum. İpimi bu tarafa aldım ve ajur doladım. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar bir üst sıraya da geçişi yapmış olduk. Yine aynen buradaki gibi devam ediyoruz. Sıra tekrarı ile bakın. Gerçekten çok güzel, zarif bir model. Tavsiye ederim, mutlaka bir şeyler örerken bu modeli kullanın. Evet hanımlar, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.